Tek oyna. Z tek oyna. Sollu boss'un altına koş şimdi ben de yetmişlerle. Sağlı sağlı. Şuraya sağlı ileri vuracaksın. Koş hazır. Vur şimdi. Vur meşler de dönecek bak. altmış da vur. Tamam çık sonra geri geri çık. Çık geri. Gel bana. Oha Mono'ya koş. Mono'ya koş. Mono'ya koş. Arkanda Mono'ya koş. yetmişlerle koş hazır. Vur vur vur. Vur her şeyini vur. Vur her şeyini vur.
Lan geldi bir de beni
Tozunu bas.
Çiftledim.
Tozunu bas. Koş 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 direkt. Öldü amına koyayım. Sol yokuşa doğru. Sol yokuşa hazır. Vur vur vur. Vur abi vur. Öldü. Bekledim burada. Soldan devam et. Bekledim hadi iç içe oyna koş. Dön sağına koş benimle. yetmişlerle koş. Koş koş. Tam karşın gittiğin yöne doğru vuracaksın. Ortalığı hazır. Vur şimdi. Vur or ileri doğru vur her şeyini vur. Vur her şeyini vur abi.
Ya düşmedi
Vur her şeyini vur. Vur her şeyini vur. Ananı sikeyim. Çok fena kaldım. K N P aldık. üç K. üç K N P aldık onu. Tozunu bas. Devam et tam karşına.
Ben
Sol bosa sol bosa sol bosa koş. Bosa koş. Direkt direkt yetmişlerle hazır. Vur her şeyini vur. Vur her şeyini. Her şeyini vur ileri doğru. Vur abi vur vur vur. Vur her şeyini vur kanka. Burada bekle, burada bekle, burada bekle.
Ölme.
Burada bekle. Çık şimdi koş Mono'ya. Koş, koş, koş. Yapacak bir şey yok. Koş. Burada öldük zaten. Arkamız geliyor. Devam et ortaya hazır. Yukarıdan. Vur. Hemen iç içe kal. Kafana yetmiş. Vur. Vur kafana ne varsa vur. Vur kafana vur. Bravo be. Gel sonra geri. Devam et. En ileri devam et.
Onlar da katamıyor ki.
yetmiş. Sollu vur vur vur. Vur. Vur sollu sollu vur. Vur sollu sollu.
Bu ne oğlum?
Vur abi sen.
otuz üç oyna la, otuz üç.
Tamam çık geri gel. Çık geri gel.
<laughs>
Geri gel, geri gel. Çık. Bekledim. Hazır yetmiş. Vur şimdi. Koş önüne önüne koş. altmış. Devam et, devam et. Karşına sağ bir daha sağ. Bir daha sağ. Okçulara koş altmış. Vur şimdi. Gel hemen soldan sonra. Soldan sonra gel benimle.
Ne kalabalık.
Bunlar
Gözünü sevdiğim mele var önünde.
Yok yok. Gel sen benimle gel. Önümüz var önümüz. Irk var. Yürü sollu okçulara koş altmış. Devam et ileri, devam et ileri, devam et ileri, devam et, devam et. Mono çıktı bak. Koş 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 koş. Koş abi koş, tozunu bas hadi. Mono ölecek yirmi beş. Koş ananı sikeyim koş hazır. Vur her şeyini vur. Vur her şeyini vur öldüler. Vur vur solu solu.
Of!
<laughs> Solu, solu.
Aman koyayım vurmasalar bizi var ya.
Sıkıntı yok.
Ananı avradını sikeyim.
Koş sonra soldan meleğe koş sonra koş.
Aynen ha.
Dön arkana dön dön arkana dön. Dön arkana yetmiş hazır. Vur her şeyini vur. Vur her şeyini. Çık sonra geri meşler de geldi. Geri çık benimle W oyna. Koş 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 koş. Sağlı vuracağız. Koş buradan.
Çiftliyoruz.
Koş buradan çiftle her şeyini her şeyini hazır. Vur şimdi vur. Her şeyini vuruyorsun önüne. Vur her şeyini vur abi.
Of.
Vur her şeyini.
Of.
Çık sonra geri geri çık. Geri çık.
Kilitlendi.
Çık buradan. Buradan. Dön şimdi Mono'nun kafasına.
Zaten
Dön şimdi Mono'nun kafasına. Dön. Dön Mono'nun kafasına. Sollu okçulara. Sol okçuya hazır. Vur. Çık hemen sonra geri. Çık hemen. Hadi la. Buradan şimdi Mono'ya. Koş buradan şimdi Mono'ya. Koş buradan Mono'ya. Bekledim. İç içe oyna. Sollu yokuşa doğru hazır. Vur şimdi. Vur şimdi. Şimdi öldü hepsi. altmış da vur.
Of.
Çık sonra geri. Çık geri.
Sağ alttan mageler geliyor yine.
Aha Mono, Mono, Mono da bizde.
ana
Gel geri gel.
Hmm.
İçini staff. Çık şimdi yukarı.
Ya ya.
Yukarı çık şimdi. Çık yukarı. Sol yokuşa koş hazır. Vur. Vur sol yokuşa vur. Vur her şeyini.
Bak kırmızı mono ölüyor. Kırmızı mono ölüyor.
Çek çek çek. Kalabalıksa çek.
bu var yüz.
Yürü benimle koş.
Koş sol önüne yetmişi koş hazır. Guruya vur şimdi. altmış da vur. Kafana doğru çevir altmış. Bravo. Gel yere.
Ne yapıyor la bunlar?
Gel yere. altmış yürü. Önüne altmış yürü. altmış vuracak. Sol okçu hazır. Vur. Hemen sağ M C yetmiş. Vur vur vur. Pot bas. on K'da geldi. Bravo lan abi sana. Gel yere.
Lan nasıl kilitlendim ya?
Abi çık. Koş koş. Monu'ya koş. Monu'ya koş. Koş sen koş. Durma. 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 Hazır. Vur Monu'ya. Vur Monu'ya. iki yetmiş vurdum ben. Vur Monu'ya. Vur Monu'ya. Yürü karşına ben tozunu bas. Karşına direkt yetmiş ile koş hazır okçuya. Sağlı sağlı koş önüne koşacak. Koş hazır. Vur. Çık hemen sonra geri. Hemen geri gel. Gel. Geri çek. Dön okçuya. Okçuya altmış vur.
Aldım aldım.
Okçuya altmış vur. Vur altmış. Dön şimdi sana sana dön. Monu'ya koş. yetmiş ile hemen sol yokuşu vuracağız. Koş. Sol yokuşa yaklaş. Vur. Çık hemen sonra geri. Hemen geri. Hemen geri çık. Hemen geri. Ben de devam et. Hemen sollu karşına koş. yetmiş ile koş. Devam et. En, en, en ileri vurduracağım hazır. Vur. altmış da vur ileri. Vur her şeyine.